Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, şöyle günün takvimi sadedinde bir ayet-i kerime ve o ayet-i kerimenin gölgesi altında e, güzel ahlakın en önemli vasıflarından biri olan vakar hakkında birkaç kelam edeceğiz inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu billah ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ. Sadakallahul azim. Furkan suresinin altmış üçüncü ayeti. Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Rahman olan Allah'ın o has kulları o kimselerdir ki. Şimdi bakın, bütün kullar Allah'ın kulu değil mi? İnanan, inanmayan. Hatta e, hayvanat, haşerat, nebatat, bütün mahlukat, yaratılmışların tamamı Allah'ın abdidir, Allah'ın kuludur. Kendi lisan ve halleriyle Allah'a ubudiyette, ibadatta bulunurlar kardeşlerim. Fakat burada ayet-i kerimede özellikle ve ibadur rahman, Rahman'ın kulları o kimselerdir ki diyor, onlar yeryüzünde vakarla, tevazuyla, olgunlukla, e, hilm ve tevazu üzerine, izzet ve vakar üzere yürürler. Ve onların bu İslami, imani, ahlaki duruşlarına haset eden veya rahatsız olan inanç, ideoloji, fikir, karakter, şahsiyet, ahlak itibariyle bundan rahatsız olanlar öyle müminlere sataşırlarsa, söverlerse, kötü konuşurlarsa onlar der ki o Rahman'ın kulları galu selama, selametle, selam olsun size. Yani İslam olsun size, İslam'ın hidayeti olsun size. Sizden selamette olayım, siz de İslam olun, herkes işine der gibi onlara haydi selametle derler ve onlara aldırış etmez, onlarla dalaşmaz, çatışmazlar diyor. Şimdi kardeşlerim, bu ayet-i kerime bize vakarı, olgunluğu anlatıyor. Yani ağırbaşlı, yumuşak huylu, sakin olmak, yapılacak işlerde temkinli ve fakat da tedbirli davranmak demektir. Nasıl ki gıpta ile haset arasında bir fark var ise, gıpta etmek ayrı, haset, kıskançlık etmek ayrı ise, vakarla, vakur olmakla kibirli olmak arasında da öylece fark vardır.
Vakarlı olmayı kibirlenmeye, böbürlenmeye asla vardırmamalıdır. Yani olgun olacağım, şöyle beyefendi, hanımefendi, ağır abi, ağır abla falan olacağım derken Allah muhafaza kibire gitmemek lazım. Çünkü Allah in estaizu innehu la yuhibbu kulle muhtalin fekur. Allah hiçbir övünenleri, kibirlenenleri, böbürlenenleri sevmez kardeşler. Dolayısıyla vakar tefekkürden, şerefi koruma duygusundan, basit olmamaktan, ilmin, hilmin, yumuşak huyluğun, güzel ahlakın kuvvetinden ileri gelir. Yapmacık değildir. Gösteriş ve riya yoktur onda. Öyle, öyleyse zaten sırıtır, bozar, bozulur kardeşlerim. Özünde olması lazım. Vakar insanın kadrini, kıymetini, şerefini, saygınlığını arttırır. Bunun alameti ise insanlar arasında ve yalnızken aynı hal üzerine. Yani yalnız olduğunda da insanlar arasında da kendi efendim edeyim, olgun, vakur ise o kişi vakurdur. Vakarın zıddı neydi? Hafif meşrepli olmak, az akıllılık gibi ifade edilmiştir. Yani gereksiz yere öteye beriye bakmak, efendim edeyim, gereksiz yere oraya buraya gidip gelmek, af buyurun bazı azalarıyla, vücudunun bazı azalarıyla e, her yerde rastgele oynamak, e, elbise veya e, kıyafetinde e, ya böyle pejmurde olmak veya lüzumundan fazla elbisesiyle oynamak, elbisesiyle, kıyafetiyle e, ilgilenmek. Bütün bunlar hafifliktir. Vakarın, olgunluğun zıddı olan bir durumdur. Onun için insan böyle hafiflik sayılacak hareketlerden kendisini korumalıdır. Bakın Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne güzel buyurmuş. İyilik güzel elbise ve kılık kıyafette değildir. Öyle bazı insanlar der ki şöyle kıyafet giyeyim, böyle kıyafet giyeyim, ben iyi insanlardan görüneyim. Yani hani meşhur bir söz var, Aristo'ya veya Eflatun'a atfedilir, denilir ki nice adamlar gördüm üzerinde elbise yoktu. Nice adamlar gördüm. Nice adamlar gördüm. Ee, estağfurullah. Nice adamlar gördüm üzerinde elbise yoktu. Nice elbiseler gördüm içinde adam yoktu.
Ne kadar enteresan değil mi kardeşlerim? Demek ki adamlık, iyilik Efendimiz buyuruyor, güzel elbisede veya kılık kıyafette değildir. İyilik ancak ve ancak sükunet, efendilik, güzel ahlak ve vakar, olgunluktadır. Allah bizi onlardan eylesin. Onlarla eylesin. O hafif taraflarımızı ıslah buyursun. Bizi vakur olan ama mağrur olmayan kullarından eylesin. Bizi halim, yumuşak olan ama zelil değil, aziz olanlardan eylesin. Amin. Devam ediyor hadis-i şerif, bir başka hadis-i şerifte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İlim öğreniniz, ilim öğreniniz. İlim için huzur, sakinlik, sükunet ve vakar, efendilik, terbiyeyi de öğreniniz diyor. Kendisinden ilim öğrendiğiniz kimseye karşı da mütevazi davranın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın talebeye burada bir şey öğretiyor. Sen bir hocaya mı gideceksin? Bir alime mi gideceksin? Veya bir ilim meclisinde bir alimin, bir hocanın, bu isterse bir tıp profesörüdür, isterse senin dünya ahiretinin kurtuluşunun reçetelerini sana öğreten bir din alimidir. Önce sana lazım olan saygıdır, adaptır, hürmettir, vakardır, sükunettir. Ondan sonra böyle hafif, rastgele, paldır küldür, langur lungur adam olmamaktır. Olgun olmaktır. Önce diyor, bakın ilim öğreniniz fakat ilim içinde huzur ve sükunet ve vakar öğreniniz. Kendisinden ilim öğrendiğiniz kimseye karşı da mütevazi davranınız buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evet değerli kardeşlerim, Resul Efendimiz mütebessim idi. Herkesle alakadar olmakla beraber ziyade de olgun, vakur bir zat-ı şerif idi. Ashab-ı kiram onun huzur saadetlerine gayet adapla, sükunetle, edeple varırlardı. Resul Efendimiz onlara iltifat edip bir korku ve heyecanları olmasın için onlara iltifat ederdi. Bir gün huzuruna geldiğinde böyle yeni gelmiş biri korka korka gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam sakin ol, rahat ol. Ben de senin gibi kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diye onu Efendimizin o e, manevi şecaati karşısında, manevi izzeti ve vakarı karşısında o şahıs biraz böyle tabiri caizse ürkmüş, heyecanlanmış. Efendimiz onu sakinleştirmiştir. Ona iltifat ederek teskin buyurduktan sonra ashabına, onların zatında bütün inananlara şöyle seslenmiş. Ey insanlar! Mütevazi olunuz, alçak gönüllü olunuz. Ve biliniz ki mütevazi olmanız için bana Allah'tan vahiy olundu. Vahiy gönderdi Allah. Sizin mütevazi olmanızı istedi. Birbirinizin hakkına geçmeyiniz. Haksızlık etmeyiniz. Sakın ha İftihar edip, övünüp, mağrur olup kibirlenenlerden olmayınız. Kibirlenmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, birbiriniz ile kardeş olunuz diyor. İnna Allahe la yuhibbu men kâne muhtâlen fekûrâ. Nisa suresinin otuz altıncı ayetinin sonu kardeşlerim. Muhakkak Allah hiçbir kibirleneni, böbürleneni, övüneni, kendini beğeneni sevmez buyuruyor. Bu çok azim bir tehdittir kardeşlerim. Bununla alakalı bugün bir tefsir dersi yaptık. İnşallah onun çekimi de yayınlanacak. Bu ayet-i kerime, arz ettiğim ayet-i kerimenin tefsiriyle alakalı gerçekten çok ama müfessirlerimiz Resulullah Efendimiz'den hadislerle ayet-i kerime izah etmişler. Ziyadesiyle ehemmiyetli dersler bize veriyor. Cenab-ı Hak Kur'an'ından, Resulünden, gönderdiği bu razı olduğu dinden, razı olduğu şekilde iman ve talim eden o din, dinden en güzel şekilde istifade ve istifaze etmekle azami derecede Mevla'nın rızasını kazanmaya Rabbimiz hepimizi müyesser ve muvaffak, müstefid ve müstefiz eylesin. Amin. Velhamdülillahi alemin. Esselamu Aleyküm.